Avcı tüm şehrin aradığı insanların dikkatini çekmeyen vampiri yakalamış ve onu mahzenine hapsetmiştir. Kimseye zararı olmayan vampirin mahzenden çıkması gerekiyor ama çıkış tahmin edildiği kadar kolay değil. Çıkış kapılarının hepsi içerisinde farklı tehlikeler barındırıyor. Vampir ilk kapıdan çıkarsa bir mutfağa ulaşacaktır ve mutfakta elinde kocaman bıçak olan bir aşçı beklemektedir. İkinci kapı ise dar ve her yerinde gümüş bıçaklar olan labirente açılmaktadır. Üçüncü çıkışsa oldukça parlak ve yakıcı güneşin bulunduğu bir sahile açılmaktadır. Peki vampir avcıdan kurtulmak için hangi kapıyı seçmelidir? Vampir geceyi beklemeli ve gece olunca bu son kapıdan çıkmalıdır. Avni Bey dışında tüm aile şehir dışında tatildeydi. Avni Bey ise bir gün bahçede baygın olarak bulundu ve olay hemen polis ekiplerine bildirildi. Olay yerine giden polis ekipleri evde çalışan 3 kişiyi sorgulamaya karar verdi. Sorgu sırasında ilk kişi temizlikçidir ve temizlikçi sabah evi temizledim, bu yüzden tüm öğleden sonra dinlendim demiştir. Diğer kişi uşaktır ve uşak evde eksilen ve alınması gereken yiyecekleri tespit ediyordum demiştir. Son kişi şoförse o gün evden çok uzaktaydım, çocukları bir partiye götürdüm demiştir. Bu kişilerden birisi hem yalancı hem de suçludur. Peki bu kişi kimdir? Bu kişi şofördür. Çünkü Avni Bey dışındaki tüm aile üyeleri tatildeydi ve şoförün çocukları partiye götürmesi imkansızdı. Dedektif üzerinde çalıştığı bir davada sona yaklaşıyordu ve fayda sağlayacak son ipuçlarına ihtiyacı vardı. Bu yüzden dedektif üzerinde çalıştığı laboratuvara gitti ve laboratuvarda saklanarak herkesin gitmesini bekledi. Herkes gittikten sonra tüm ipuçlarını toplayan dedektif kapının doğru düğmeye basılarak açıldığını ve kapının yanında 3 düğme olduğunu fark etti. Peki sarı, mavi ve yeşil düğmelerden hangisi kapıyı açacak doğru düğmedir? Kapıyı açacak doğru düğme mavi olan bu düğmedir. Çünkü yukarıda yazan nota göre sarı düğme ışıklarla alakalı bir düğmeyken yeşil düğme ise acil durum düğmesidir. Şimdi ise sizlere bu yiyecekleri veriyoruz. Peki bu yiyecekler arasından çifti olmayanı bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Çifti olmayan yiyecek bu Hindistan cevizidir.
Bir parçası eksik olan bu görseli doğru parçayla tamamlayabilir misiniz? Süreniz başladı. Bu görsel 2 numaralı parçayla tamamlanır. Gözlerinize ne kadar güveniyorsunuz? İşte bunu test edeceğiniz bir soru. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı olan emoji nerededir? Diğerlerinden farklı ağzı olmayan emoji buradadır. Şimdi ise sizlere bu balığı veriyoruz. Bu balığın gölgesini bulabilir misiniz? Bu balığın gölgesi 3 numaralı gölgedir. Videomuza yine emojilerle devam ediyoruz. Peki size verdiğimiz bu emojiler arasından çifti olmayan emoji hangi emojidir? Süreniz başladı. Sizden bulmanızı istediğimiz çifti olmayan emoji işte bu emojidir. Renk körlüğünüz varsa eminiz ki bu sorumuz sizleri biraz zorlayabilir. Peki sağdaki görselde mi yoksa soldaki görselde mi köpek bulunmaktadır? Soldaki görsel dediyseniz tebrikler, doğru bildiniz. Sırada dudak emojileri var. Peki bu görseldeki diğerlerinden farklı dudak emojisi nerededir? Farklı olanı bulmak için 10 saniyelik süreniz başladı. Diğerlerinden farklı dudak emojisi görselin sol alt tarafında işte buradadır. Size verdiğimiz bu 3 aynı kişiden birisi diğerlerine göre farklıdır. Peki siz farklı olanı bulabilir misiniz? Diğerlerine göre farklı olan kadın işte bu kadındır.
Belirli mantığa göre verilmiş sayıların bulunduğu bu görselde soru işaretli yere hangi sayı gelmelidir? Bu sayıyı bulabilmek için dilerseniz kısa süreliğine videomuzu durdurabilirsiniz. Soru işaretli yere gelmesi gereken sayı 31 sayısıdır. Peki size verdiğimiz bu karelerden hangisi diğerlerinden farklı renge sahip olan karedir? Bu kareyi bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz bu kare sağ alttaki bu karedir. Dinozorlar arasında bir kaplumbağa bulunmaktadır. Peki siz bu kaplumbağayı bulabilir misiniz? Sizden bulmanızı istediğimiz kaplumbağa işte buradadır. Kaktüslerin verildiği bu görselde birbirinin aynısı olan kaktüsleri bulabilir misiniz? Eminiz ki bu kaktüsleri bulmak tahmin ettiğinizden daha kolay olacak. Birbirinin aynısı olan kaktüsler işte bu kaktüslerdir. Geldik son sorumuza. Size verdiğimiz bu görselde plaj voleybolu oynayan iki kişi vardır ve bu kişilerden birisi aptaldır. Peki bu kişileri inceleyerek aptal olan kişiyi bulabilir misiniz? Biz aptal olan kişiyi bulduk. Siz de bu kişiyi bulduysanız bu kişinin kim olduğunu yorumlar kısmından bizlere yazmayı unutmayın.